Adamdaki traktörlere bak ya. Bir traktör mağazasında bu kadar makine yok, canına yandım. Bir baktım yok. <laughs> GoPro uçmuş. GoPro 12'yi kaybettim. Tırın altında kaldı GoPro. Bir fotoğraf çekelim şöyle çıkıt çıkıt diye. Al bunu ekran kağıdı yap yani. Köprünün genişliği araba kadar yani. Millet de hep sürtmüş zaten. Norveç haberlerinden böyle sizlere derlediğim bir iki haber var. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Ben bu toplumda yaşıyorum. Buranın dilini, kültürünü vesairesini, her şeyini size aktarmaya çalışıyorum. En azından <laughs> gidiş geliş iki şeridin tamamen olduğu bir yola geldik. Lyngdal'dayım diyorum. Neredesin diyor. Adam anlamıyor yani. Ben Ankara'dayım dediğim zaman oranın Ankara olduğunu anlar. Yol kenarlarını aha işte bu aletle temizliyorlar, biçiyorlar. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Hemen nerede olduğumu sizlere göstereyim. Şu anda Norveç'in Övrebo diye bir şehrindeyim. Bu Norveççe'de Ö böyle yazılıyor. Burası tam olarak bulunduğum konum. Övrebo Vegen 83. Bunu yazarsanız şu anda durduğum yeri böyle görebilirsiniz. Niye buradan başlatmak istedim onu anlatayım size. Klasik bir Norveç kasabası yine. Şu yapıyı göstermek istiyorum size. Yani ben bunu shorts videosu olarak da paylaşmıştım ama bu Norveç'in geleneksel bir mimarisi. Yani bunu hususi bu şekilde yapıyorlar. Üzerine toprak döküyorlar. Tabii bir yalıtım malzemesi de var altında. Bu arada burası ne? Onu söyleyeyim. Burası bir otobüs durağı. <laughs> Ben de çok otobüs geçmediği için burada durayım dedim. Videoyu burada başlatayım. Hoşuma gitti. Bir de mahalledeki insanların posta kutuları var burada. Çok onları göstermeyeyim. İçerisi de bu şekilde. Böyle burada oturup otobüsü bekleyebiliyorsunuz. Zaten burada <laughs> günde bir iki defaya geçiyordur ya geçmiyordur. Bunu neden böyle yapıyorlar onu anlatacağım. Şimdi bunun iki tane özelliği var böyle olması. Birincisi dediğim gibi geleneksel olması. İkincisi de bu şekilde olduğu zaman toprak koyuyorlar üzerine. Toprağın üzerine özellikle hususi çim ekiyorlar ve o gerçekten ciddi bir yalıtım sağlıyor. Değişik bir görsellik oluşturuyor. Tabii börtü böcek vesaire oluyor mudur olmuyor mudur o kısmını hiç bilmiyorum ama ağaç bile yetişiyor yani. Bakın üzerinde böyle de fantastik bir görseli var. Evet, otobüs durağımızı tanıdığımıza göre, kültürlendiğimize göre yola çıkabiliriz. Bu arada bir iki değişiklik yapmak zorunda kaldım kameralarla alakalı. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün böyle birkaç tane Norveç haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle yazanlar olmuş, abi Norveç'teki haberlerle alakalı da bilgi verir misin diye. Tabii ki de bu kanal size Norveç'i hem gezdiriyor hem kültürünü anlatıyor. Bir de haberlerinden de verelim yani, problem yok. Böyle son 2 hafta içerisinde en çok ülke gündeminde yer edinen haberlerden birkaç tanesini paylaşmayı düşünüyorum. Bir yandan da yola sürekli konsantre olmam lazım. Yolun genişliğini ön kameradan görüyorsunuz. Bu arada kamerayla ilgili bir iki değişiklik yapmak zorunda kaldım. Onu anlatacağım. Dayıoğlu biz seninle buradan geçebilir miyiz? İyi geçtik. Adam asfaltın azıcık dışına çıkmak zorunda kaldı ama geçtik.
Burada bir tane çiftlik varmış herhalde. Zaten görüyorsunuz sağlı sollu. Adamdaki traktörlere bak ya. Bir traktör mağazasında bu kadar makine yok, canına yandım. Diyordum ki kameralar, arkadaşlar ben geçen hafta çekim yaparken GoPro 12 aracın yanından dışına bağlamıştım, tamam mı? Normalde ben hep bağlarken bu vakum düzeni var ya, üçlü bir vakumu var onun. Özel onu AliExpress'ten almıştım. Bugüne kadar gelmiştik yani 1,5-2 senedir GoPro'yu aldığımdan beri. O gün aceleye geldi herhalde. Tam böyle silmedim böyle. Silip kuruluyordum. Çünkü benim arabanın dışı fiberglass bir malzeme kasa. Yapışıyor yani, vakum yapışıyor. Aynı bu yatların, teknelerin dışındaki o kaplama gibi bir kaplaması var. Ben otobanda giderken 80 km hızla, normalde 120 km hıza kadar tutuyor. Bundan yana bir sıkıntı yok. Yani hızdan dolayı düşmedi. Abi gidiyorum yolda, çekimdeyim işte, anlatıyorum, konuşuyorum böyle. Bir yandan da telefondan takip ediyorum. Şu an ön kamera bu arada telefon. İnşallah güzel çekiyordur. Telefondan takip ediyorum. Bir anda sinyal koptu. Oradan görebiliyorsunuz yani telefondan Bluetooth'la bağlanıyor. Anlık size şeyi sunuyor, görüntüyü. Bir baktım yandan da aynadan da görüyorum taktığım yere. Yok! <laughs> GoPro uçmuş! Ya şu an gülüyorum ama o an çok sinirlendim gerçekten. Az ileride durun, otobandayım çünkü cep map yok böyle. Baktım geri dönme ihtimalim yok yani. Dedim neyse dönüşte alırım. Tabii şunu düşünmedim. Yani bu yola düştü mü, kenara mı uçtu mü? Ben mesela şöyle hayal ettim. En sağ şeritteyim ya zaten. Düştü, fırladı. Böyle emniyet şeridine falan sağ çimenlerin arasında uçmuştur. Hemen düştüğü noktayı kaydettim. Dönüşte aynı yerden geçtik. Neyse dönüşte aynı yere geldim. Orada bir üst geçit vardı Allah'tan böyle. Oradan geçtim, yolun kenarına indim. Abi baktım GoPro paramparça.
Paramparça.
GoPro pert. GoPro 12'yi kaybettim. Gitti. Dedim hafıza kartını kurtarayım bari. Yok, hafıza kartını bulamadım. Yani kamera parçaları ayrılmış. Büyük ihtimalle sağa sola dağılmış. Tahminim üzerinden birkaç tane böyle tır geçmiş. Tırın altında kaldı GoPro. Hay ben fazla uzatmayayım. Kaybettik GoPro'yu. GoPro 12 gitti. Dolayısıyla şu an GoPro 10 var. Ön çekimimizi yapan, beni çeken de telefon. Yeni bir kamera sipariş edeceğim. Ne zamandır zaten DJI'ye geçmek için bir kıvılcım arıyordum. Artık DJI Osmo Action 5'e geçeceğim yani. Bu arada bu yolda yani şunu anlatayım. Nereden nereye gidiyorum? Bugün bu cam dağıtım işinde değilim şu anda. Normal lojistik teslimatına çıktım. Üzerimde 4,5 ton bir yük var. Duvar panelleri taşıyorum, tahta taşıyorum, sunta taşıyorum. Bu gibi malzemeler var. Yani tahta üzerine ağaç malzemelerini taşıyorum. Ağaç endüstrisine ait malzemeler. Vennesla diye bir şehirden yola çıktım. Konsmo diye başka bir şehre gidiyorum. İç kesimde kalan bir şehir bu. İstiyorsanız haritadan bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Vennesla Konsmo diye bir yazın. Bakın göreceksiniz. Bakın bu şehirler normal şehirler yani. Öyle küçük köy falan değil. Ona rağmen 2-3 farklı yol alternatifi var. Bu alternatifin her birisi aha böyle işte.
Bu gittiğim yollar gibi. Hiçbirisinde böyle geniş büyük bir alternatif yoktu. Şu köprünün genişliği de araba kadar yani. Millet de hep sürtmüş zaten. Bir tık daha geniş yola geldik. Şimdi o yol böyle küçük bir yoldu. Bu yol 454 yazıyor bakın sağda gördünüz. Bu Fylkesvei diye geçiyor. Fylkesvei eyalet yolu. Yani bu artık belediyenin değil, eyaletin, Agder eyaletinin yönettiği bir yol. Hani karayollarına bağlı gibi düşünebilirsiniz. Hani belediyenin yolu oluyor, karayollarının yolu oluyor ya. Burayı karayolları işletiyor. Ama bu da aynı yani. Aynısının laciverti. <laughs> Yolu görüyorsunuz. Bakın güzel güzel evler var. İnsanlar yapmışlar buralara. Yerleşmişler. Bakalım. Temkinli gitmem lazım sürekli. Sürekli temkinli gitmem lazım çünkü yol harbiden dar yani. Manzara efsane. Şu an şurada durdurun. Hatta şöyle durayım. Bir fotoğraf çekelim şöyle çıkıt çıkıt diye. Al bunu ekran kağıdı yap yani. Telefonuna, bilgisayarına. Karşıdan da araba gelsin. Kardeş ben zaten bunun geleceğini bildiğim için temkinli gidiyorum. Ona göre gidiyorum yani. Sıkıntı yok. Sen rahat ol. Bir önceki videoda şoförlüğümle alakalı bir kısım vardı. Hatırlayanlar varsa yazsınlar. Yoksa şuraya linkini bırakıyorum. Bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Bu arada arkadaşlar kesinlikle videolarımı beğenmeyin. Kimseye göndermeyin. Aman yorum yorum yazmayın ha. Etkileşim etkileşim yaparsınız da video izlenir falan. Hayır, sakın böyle bir şey yapmanıza hiç gerek yok. Ben zaten videoların hepsini babamın hayrına çekiyorum. Kimse izlesin, aman videolarım çoğalsın, kanalım büyüsün diye hiçbir derdim kesinlikle yok. Onun için hiç bu taraklarda beziniz olmasın. Aman sakın ha. Videonun başında bahsetmiş olduğum konuya geleyim hemen. Norveç haberlerinden böyle sizlere derlediğim bir iki haber var. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Bunlardan birincisi Norveç'te ekonomi 2025'in ilk yarısında %0.6 büyüme kat etmiş. Dünya için bilmiyorum da Norveç için güzel bir haber. Çünkü hani dünyanın her yerinde ekonomik sıkıntılar var, işte para döngüsünde sıkıntılar var, enflasyon çok yüksek, insanların alım gücü çok düşük genel olarak hayatın içinde. Burada da alım gücümüz gitgide düşüyor maalesef. Hani birim miktar parada aldığımız 3-5 sene önceki şeyleri şu an aynı birime alamıyoruz kesinlikle. Ama ekonomi büyümüş. Ekonominin büyümesinin bize şöyle faydalı olur. Ben bu arada bu haberlerin linklerini de bırakacağım size. NRK yani buranın düşünün ki TRT'sinden baktım bu haberlere. Sizlerle paylaşıyorum. Gel abi. Gel abim. Gel güzel kardeşim. Bu kadar çekinmene gerek yok. Araban zaten küçücük Toyota Yaris yani. <laughs> Ne bileyim Land Cruiser sürüyor olsan ne yapacaktım bilmiyorum ki.
Bu ekonominin büyümesinin topluma yansımaları oldu mu? Evet oldu. Onu da anlatayım sizlere. Ne oldu? Şunu söyleyeyim. Faiz oranları düştü mesela. Faiz oranlarında böyle küçük küçük indirimlere gittiler. Düşürmeye gittiler. Bu kredisi olan herkesin hayrına olmuş oldu. Mesela örnek vereyim. Ne kadar hayrına olmuş oldu bunu? Hani elle tutulur, gözle görülür örnek verebilir misin Murat derseniz? Tabii ki verebilirim. Dediğim gibi yani ben bu toplumda yaşıyorum. Yani buranın dilini, kültürünü vesairesini her şeyini size aktarmaya çalışıyorum. Sadece öyle yolu videosunu çekip atıp geçmiyorum yani. Şimdi benim ev kredim var biliyorsunuzdur yani daha önceki videolarımda izlemişsiniz. Benim Norveç'te gelirlerim giderlerim diye bir video paylaştım geçenlerde. Burada linki var. Orada hepsini anlatmıştım. 14.270 kron mu ne? Benim ev kredim vardı. Bu enflasyon düşünce, faiz azalınca son gelen yani bu ayın 20'sinde ödediğim son taksidinde 14.100 krona düşmüş o. Yani bir 150-170 kronluk bir indirim olmuş. Herkesin düşmüş yani. Böyle bir güzellik olunca gerçekten bunu topluma yansıtıyorlar. Yani zam gelince zam mı yapıyorlar? Evet ama ekonomi düzelince onun faydalarını da halka yansıtıyorlar. Bu bence bir ülke için çok güzel bir şey. O halk için de çok güzel bir şey. Şimdi kardeş ben buradan döneceğim. Yani bundan yana sıkıntı yok. Artık şu an bir tık daha geniş yola geldim. 454 bitti. 461'e geldim ama ben bu 461'e nasıl gireceğim? İnşallah karşıdan bir şey gelmez. Şöyle hızlı döneyim de. Tamam, kurtardım. Tamam. <laughs> Köy yolundan çıktık artık. 461 bu da eyalet yolu, ana yol. Yolun hızı 70'e çıktı. Az önceki 80'di zaten, orada 80 yapacak yer yok yani. Motosikletler falan yapardı, ben yapamam yani. Evet, daha geniş bir yola geldim. Biraz da bir tık daha rahatladım. Ha, ben her yolda rahatım, o ayrı. Ama burada çok fazla aynalara bakmaya gerektirmiyor artık. Geniş yol. En azından <laughs> gidiş geliş iki şeridin tamamen olduğu bir yola geldik. İnşallah bundan sonrası böyle devam edecek. Bu arada bugün günlerden 27 Ağustos. Norveç'te yağmur var. Artık yağmur mevsimi başladı. Bu haftadan itibaren böyle önümüzdeki günlerde şu an bakıyorum hava durumuna hep yağmur gösteriyor. Hava sıcaklığı bu arada 15 derece. Onu da söyleyeyim. Saat şu an yerel saatte burada 10.41. Bir diğer haber de şu. Enerji içeceklerini kullanma yaşı. Bakın alkol demiyorum ha. Enerji içeceği kullanma yaşı 16 yaşla sınırlandırıldı bu ülkede, biliyor musunuz? Yani artık mesela sen işte kanatlandıran içecek olsun. Başka bir sürü içecekler var enerji içeceği kategorisinde. Yaş sınırı 16'ya çıkarıldı bu ülkede. Tabii ki analar babalar alıp gidip evde çocuklarına içirebilirler, onu bilmem ama Sağlık Bakanlığı ve devlet yetkilileri bu hızlı enerji artışının çocuklar üzerinde, yani Yetişme çağındaki çocuklar üzerinde, gelişme çağındaki çocuklar üzerinde olumsuz etkileri olduğunu düşündükleri için araştırmalarla, testlerle, şunlarla, bunlarla böyle bir kısıtlamaya gitmişler. Bence güzel bir şey. Yani ben zaten enerji içeceği içmiyorum. Genel olarak ben gazlı içecekler hiç içmiyorum. Meyve suyu tercih ediyorum veya soda içiyorum dediğim gibi. Ben toplum için bunu gayet olumlu buldum yani. Bilemiyorum sizler ne düşünürsünüz? Ha bu arada şunu söyleyebilirim ya. Bu ülkede 18 yaş üstü insanlarda da alkol tüketimi çok yaygın yani. Gerçekten Norveç'te su gibi alkol tüketiyorlar. Ciddi miktarda alkol tüketiyorlar. Ama buna rağmen gençlerinin, çocuklarının sağlıklarını düşünüyorlar. Böyle bir kural getirmişler ve bu kural uygulamaya başlandı artık veya bu hafta başlanacak. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Evet, Kilen diye bir kasabaya geldik. Hızımız 50'ye düşüyormuş. Düşürelim. Hızımızı 50'ye düşürelim. Kasabanın merkezinden geçer iken şuradan çok güneş, yani ışık geliyor. Övland. Şu sağ taraftaki yol var ya, şu beyaz evin yanından geçen yer. Kışın böyle buradan bir eve gittim dağın başında. Allah'ım Allah'ım. Yok böyle bir şey. Yani ıssız yerlere gitmeye alışığım ama artık orada böyle zombi saldırısı olacak falan zannettim böyle. Hiçbir şey yok böyle. Gidiyorsun birkaç kilometre. Etrafta ne bir ev var ne bir ışık var. Böyle şeyler var. Kenara atılmış, terk edilmiş böyle traktörler, kamyonlar böyle ara ara. Millet bırakmış oraya gitmiş. Bunu da neden yapıyor onu da söyleyeyim. Çünkü şu sağdaki ev çok hoşmuş. Tam böyle kartpostallık bir ev. 752 numara. Çünkü hurdaya götürmek burada para. Yani o aletleri hurdaya götürüp attığınız zaman ağırlığınca artık ne kadar tutuyorsa, bir tonu kaç paraysa o kadar para ödemeniz gerekiyor. İnsanlar da böyle uğraşmamak için atıyor. Mesela bak şu kamyon, yandaki konteynerlar terk edilmiş. Plakaları yok yani. Trafikten men öyle atmışlar oraya. Böyle bir şey var yani. Aslında bununla alakalı bir teşvik olsa bu kötü görüntüden de kurtulmuş olur yani. Sağda da var bir sürü. Mesela orada bir tane yan yatmış dorse duruyor. Ne yapıyorlar bilmiyorum onu. Ne yapıyorlar bilmiyorum.
I'm way behind, but my heart's still burning. You're hard to find on these fields of gold. I'm staying out, 'cause my soul is sore. So just leave me out this time. Leave me out. Leave me out.
Just leave me out. Just leave me out this time.
Videomuzun ikinci partından herkese selamlar. Şu an neredeyiz? Şu anda Lyngdal şehrinin yat limanındayız. Burada bir tane Yamaha Boat Center var. Karşıdan bir tane traktör eğitim aracı geliyor. Bakın arkadaşlar, Benz Trafikskole traktör eğitim aracıydı yanımızdan geçen araç. Mercedes-Benz Unimog'la eğitiyorlar arkadaşlar. Tabii deniz kenarındaki evlerin güzelliklerini görüyorsunuz. Hepsi bunların denize bakıyor. Burada arkadaşların bir tane forklifti var. Onun bir tane bir şeyi bozulmuş, şarj aleti. Elektrikli. Onun makinesini aldım da tamire gönderiyorlarmış arkadaşlar. Karşıdan gideceğim. Size biraz şehir turu attırayım. Aslında benim çok uzun zamanlar önce böyle Lyngdal şehrinde dolaştığım olmuştu. Bununla ilgili videolarım vardı ama eski zamanlarda kaldı. Sağ tarafta karavan kampını görüyorsunuz. Sørlandsbadet diye bir kapalı yüzme havuzu var. Çok güzel, onu görüyorsunuz. Transport servis selam. Frank. Frank'ın arabası güzel. Frank'ın arabası şekil. Size Lyngdal şehrin merkezinin içinden geçerek bu şehri göstermek istiyorum. Yani daha önceki takipçiler belki hatırlayacaklardır. Bu arada Norveççe ile alakalı küçük bir telaffuz konusuna değineceğim. Çok şaşırdığım bir konuydu bu benim. Mesela bunlarda Y harfi sesli harf. İ ile Ö arası bir sessiz, İ ile Ü arası bir sessiz harf. Mesela Lyngdal'da değil, Lyngdal'da değil, arasında Lyngdal diyor adam. <laughs> Öyle enteresan bir şey. Yani bunu bazen mesela biriyle konuşurken işte neredesin diyor. Diyorum ki ben diyorum Lyngdal'dayım diyorum. Neredesin diyor. Adam anlamıyor yani. Hani mesela biz de anlarsın. Mesela adam ne bileyim nasıl telaffuzu nasıl yapabilirim bir şehrin kötü onu düşünüyorum da mesela. Ha, Ankara'dayım. <laughs> Mesela ben Ankara'dayım dediğim zaman bir adam oranın Ankara olduğunu anlar değil mi? Ya adamın diyorum ki mesela ya yari Lyngdal diyorum ya yari Lyngdal diyorum. Adam neredesin diyor. Ya oğlum Lyngdal. <laughs> Hani bunun telaffuzu o kadar zor ki hani şundan dolayı abi bu traktörcünün ben solundan geçebilir miyim ya? Bakın çim biçme makinesi. Yol kenarlarını nasıl çimlerini biçiyorlar diye soranlar var. Hatta bana karayollarından dahi soran olmuştu. Şimdi kimdi, ismini cismini hatırlayamayacağım mesajlarını ama yol kenarlarını aha işte bu aletle temizliyorlar, biçiyorlar. Bakın o her türlü ayarlanabiliyor. Her türlü açıyı verebiliyorsunuz. İşte arada bariyer varsa, refüj varsa refüjün üzerinden de böyle tutabiliyorlar. Çok güzel bir alet yani bu.
Ben bunun yanından geçeceğim böyle. Sen rahat ol abi. Sen rahat ol. Bu adam nerelerden geçiyor bir bilsen. Şöyle bir şeride arabayı sokmak bu adam için yani tereyağından kıl çekmek kadar kolay yani traktörcü kardeşim. Tereddüt etti acaba geçebilir mi diye de. Geçeriz abi Allah'ın izniyle. Bakın sağdaki tabelada görüyorsunuz Lyngdal yazısını. Soldaki traktörlerde burada bir organizasyon oldu bundan birkaç ay önce. Böyle eski traktör alanına getirip buraya bıraktılar. Yani onlar artık atıl böyle bırakmışlar. Şey gibi, müze gibi orayı değerlendiriyorlar yani. Lyngdal çiftçileri. Bakın şu karşıdakiler buraya geçecekler. Buradan durmam lazım. Yayalara öncelik lütfen. Yayalara öncelik lütfen. Şu anda şehrin merkezindeyiz. Lyngdal'ı da ben size bir tanıtayım. Arkadaşlar burası Güney Norveç'in küçük şehirlerinden. 7000 nüfusu var sadece. Epitopu 7000 yani büyüklük olarak da ne kadar büyüktür arazisini söylüyorum. Yani Yalova'dan büyük ya. Coğrafya olarak söylüyorum yani. Yalova'dan büyüktür. Ama nüfus bu kadar. Şehrin merkezinde herhalde bir 3-4 bin kişi yaşıyordur. Dağınık kasabalarıyla işte 7000'e çıkıyor. Güzel bir şehir bu arada. Yani artık böyle harita üzerindeki Norveç'in en güney noktalarından biri oluyor artık burası. En güney hattındaki şehirlerinden biri oluyor. Klasik Norveç mimarisine sahip evler gördüğünüz gibi. İki katlı, bahçeli, ahşap. Bu artık standart. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Mesela bana çok yazan oluyor. Bana kendi evimle alakalı soranlar da çok. Sadece bir hikaye izlemiş veya bir videoyu izlemiş, evleri görmüş. Ya Norveç çok soğuk memleket. Orada ahşap evlerde üşümüyorsunuz mu? Arkadaş yani senin ahşap evle alakalı kafanda canlanan konu ne mesela? Ben bilmiyorum ki. Ahşap evin bir kere kendi ahşabının yalıtım özelliği var zaten. Betona göre bir ahşap evi ısıtmak çok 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 daha kolay. Çok çok daha az maliyetlidir. Şimdi bu minibüste sıkışırız. Abi sen bir geç. Ablaymış. Ablacığım sen bir geç. Yaya maya yok değil mi etrafta? Aman ezmeyelim. Ablacığım sen geçebilirsin. Ben seni buradan gördüm. Sen rahat ol. Sıkıntı yok. Ablam tereddüt etti. Böyle benimle bir göz göze geldi. Hani ne yapıyorsun diye. Dedim sen rahat ol. Bana güvenebilirsin dedim yani. Neyse. Dediğim gibi dış cephesiyle iç cephesinin arasına müthiş bir yalıtım malzemesi döşeniyor. Yani mesela burada ben şunu söyleyebilirim. Daha önce videolarımı izleyenler görmüştür ama izlemeyenler ilk defa bu videoyla kanalıma gelen arkadaşlar varsa burada abone de olsunlar. Yani videoyu falan beğenirseniz hoşuma gider. İlk bölümde çaktırmadan sitem ettim. <laughs> Yani hani onu çok üstünüze alınmayın ama Beğenin yani bu adam videoları beğenilsin. Bak Norveç'i tanıtan en büyük kanal, hani abartmak veya işte şey yapmak, bir şey taslamak istemiyorum ama herhalde benim kanalım diye düşünüyorum yani memlekette şu anda. Birine sorsam Norveç hakkında nereden fikir ediniyorsun diye insanların birçoğu diyordur yani kuzeyin tırcısı Murat bu memleket hakkında fikir veriyor diye. Her şeyini anlatıyoruz. Ben mesela kışın kar yağarken, dışarıda hava sıcaklığı -10 dereceyken falan sadece şömineyi yakarak, salonda şöminemiz var bizim. Sadece şömineyi yakarak evde biri 2, biri 6 yaşında olmak üzere çocuklarımın tişörtle ve şortla durabildiğini rahatlıkla söyleyebilirim yani. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Hani şunu da soranlar var. Ya doğalgaz yok mu diye. Evet, Norveç'te doğalgaz yok. Ben bunu birçok videomda anlattım. Mesela şu videomda detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Norveç'te yaşamanın artı ve eksi yönleri videosunda. Doğalgazın olmaması bu ülkede bir problem, bir sorun teşkil etmiyor yani. İnsanlar bu oradaki yaşantıya adapte olmuşlar. Her yer ağaç, her yer orman zaten. Yaşlı ağaçları, eskiyen ağaçları vesaire böyle ihalelerle o bölgeleri insanlar kesiyorlar yani ormancılar. Hani öyle sen ben Ahmet Mehmet değil de bu işin erbabı kişiler. Odun tüccarlığı bu ülkede güzel bir iş. Aşırı pahalı da değil bu arada. Bir palet odun, yani 600-700 kilo odunu 1000 kronlara falan alabiliyorsunuz. O tabii aldığınız odunun cinsine göre fiyatı da değişiyor. Elektrikli ısınma var. Bütün odalarda, salonda elektrikli duvar panelleri var. Isıtıcılar. Alttan ısıtma sistemi de bayağı yaygın. Islak zeminlerde hani böyle tuvalet, banyo, mutfak, koridor, giriş, evin girişi falan buralarda çok kullanılıyor. Ama biz sadece bu alttan ısıtma sistemlerinden sadece ben evin girişini açıyorum. O da eve girdiğinizde o soğukluğu kırsın diye. Evin girişinde iki kapı var. Yani buralarda genelde öyle. Yani tek kapı olunca hani kapıyı açtığın zaman bütün soğuk içeri giriyor ya. Onu engellemek için insanlar genel olarak mimaride çift kapı sistemi koyuyorlar. Yani bir giriyorsun içeri, o girdiğin yerde işte ayakkabılık var, elbise askı yeri falan var. Ondan sonra asıl evin kapısından içeri girmiş oluyorsun bir nevi. Onun için orada kullanıyoruz yani kışın. Onun haricinde pek kullanmıyorum diyebilirim. Ocaklar da elektrikli bu arada. İndüksiyon ocak var genelde her yerde veya elektrikli fırınlar var. O şekilde. Doğalgaz hayatın hiçbirinde kullanılmıyor. Çünkü doğalgaz altyapısı, şebekesi Norveç'te yok. Şu soldaki dükkan var ya. <laughs> Soldaki dükkan Alti Lyngdal. Yani buranın AVM'si.
Arka tarafında burada yok da arka tarafında yazıyor. Mer en şu ve butikler diyor. 20'den fazla mağaza vardır diyor. Ulan 20'den fazla mağaza ne ya? <laughs> Ya 20'den fazla mağaza ne ya? Hani şaka gibi aslında da baktığınızda. Pardon 25'miş, şurada gördüm 25'miş. Bizde yani Türkiye'de kıyas, yani ben kıyas yapmayı hiç sevmiyorum genelde bilirsiniz. Ama mesela bizde ne bileyim bir AVM'nin sadece bir kolunun bir katında sadece 25 tane mağaza vardır. Yani bir koridorunda. Hatta bir koridorun sadece bir sağ kolunda vardır. Sol kolunda da o kadar vardır. Yani öyle düşünüyorum. Şimdi Mall of İstanbul'u düşünüyorum. Ya da ne bileyim bir Kale Center'ı düşünüyorum Güngören. Ama buradakilerle kıyaslanmaz ya. Sağda bir çiftlik görüyorsunuz. Norveç bayrağını da dikmiş amcam. Bu arada Norveç'te hayvancılık tarımı soranlar da çok. Yani bu memlekette bunlar var ama bunlara yetim var. Yani öyle büyük çaplı bir şey yok. Sadece ülkenin batısında sebze yetiştiriciliği bayağı var. Domates, işte salatalık, ondan sonra bu yapraklı kök sebzeler falan filan, karnabaharlar, lahanalar onlar var. Patates yetiştiriciliği var. Onun haricinde çok fazla bir şey zaten yetişmiyor tür olarak. Evet, Lyngdal şehri bitti. Bu kadar. Yani şehrin merkezini tamamladık. Şu an ana yola çıktık E39'a. Uluslararası bir lojistik güzergahındayız şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir gidiş, bir geliş olmak üzere iki şeritten oluşan harika devasa bir yol. Ama yetiyor. Şu öndeki araba da var ya, yani bunlara acayip gıcık oluyorum ya. Bunlar yeni yeni türediler. 40 kilometre maksimum hızları var. Kimisi elektrikli, kimisi moped motorlu. Yani böyle acayip de bir ses yapıyor motosiklet kullanıyormuşsunuz gibi. Bir de 40'ı geçemiyorlar bunlar. Yani ama bu yollara çıkabiliyorlar. Otobana girmesi yasak bildiğim kadarıyla. Norveç'te yaşayanlar ve bu konuda bilgisi olan arkadaşlar varsa bana anlatsınlar. Ama bu yollara, bu 80'lik yollara girebiliyorlar, açık yollara, hani bu traktörlerin girmesinin yasak olmadığı yollara girip çıkabiliyorlar ama trafiği felç ediyorlar. Mesela şurada bir yokuş olsun, tamam mı? Arkada böyle bir trafik birikiyor. Anlatamam size. Şu an arkam boş Allah'tan da. Ben şuna yakın gideyim de şu kamyon geçtikten sonra sollayayım. Diyeceğim de. Karşıdan araba geliyor. Sollayabilir miyim ki? Sollarım ya. Üf. Şunu hemen bir geçeyim. Yoksa bana gerçekten bu hayatı dar edecek. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar. Daha fazla konuşmayacağım. Sizi birazcık yol manzarasıyla baş başa bırakmak istiyorum.
No way. This is real. No, it can't be true. Maybe for someone else, but not for you. Still you pray That it'll stay and hit you harder, don't go away. Hit you deeper, running through your veins for one more day. You can't keep up, you fall behind. You lost your aim, can't clear your mind. Like a fire burning wild, a freight train you can't stop. Like a nightmare, but this time you don't wanna wake up.